Şöyle. Şöyle. Ha bu yanına. Bu yanına mı atıyor lan?
Ha çocuğum değil şu.
Ne yanına? Aşağı mı iniyor?
Yok ya. Tamam çek lan ya adam.
Çektim. Ne yanına Emre? Bu yanına mı?
Tamam tamam yeter yeter. Bu be onu bağlamışlar bu koyma fazla.
Ha ya.
Bu ağacı bile kesmiş buradan atmamış.
Canım nerede bir güzel görsem de kocası kötü, kocası kötü. Kötünün boynunda sabah olur mu? Gülüm olur mu ya?
Gel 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 gel. Gel gel.
Ah, ne zaman kurudu da şu yaylanın otu, yaylanın otu.
Şuna mı etti şu? Tam torba nerede?
Uzak durma sevdiğim de gel yanıma otur. Gülüm yanıma otur ya. Ya ulan ah. Davana davana. Hani bu nerede?
Abi da. Tamam da. Ben sadece tam burası kaldı. Koşa. Tavluya koşuyor.
Sana şimdi buraya.
Baba.
Bura beş yüz metre değil mi? Tamam şuradan da şuraya şuraya.
Bunlar kaç tane kaldı işte.
Kaç tane var?
Hayır, üç tane kaldı.
Yok, iki ve üç, üç tane kaldı. Ne? Bir ayağa kaldı.
Altı tane getirdim.
Oğlum nereye gittin?
İki ben. İki. İki de sen altı ya.
Oğlum bunu demeyen lan. Yukarı diyen. İki ben girdim. Bir iki.